Peygamberimize tabi olmakla Kur'an'a tabi olmak birbirinin çelişkisi değil. Kul Muhammed'in Resul Muhammed'e ittibaı neyse bizim de Resul Muhammed'e ittibaımız odur. Hazreti Muhammed bizimle Allah arasında bir aracı değildir. O aracılığı yıkmak için gönderilmiş bir peygamberdir. Yazık ki bugün aracılığı indirsin, yıksın diye indirilmiş peygamber aracılığın baş malzemesi haline getirildi. Ya anlamadılar Kur'an'ı. Anlamak istemiyorlar Kur'an'ı vesselam. Problem budur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadece ey Rabbimiz, sadece sana kulluk yaparız. Ve ey Rabbimiz, sadece senden yardım isteriz. Önce salih amel yaparız. Sonra elimizi Rabbimize açarız. Bu beraber Fatır suresinin 10. ayetinin verdiği mananın gereği budur. Fatiha 5, Fatır 10 birbirinin tefsiri.